Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ARIGİLLER ekibi örümcek oyunu oynuyor. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen başlamadan hızlı hızlı bir giriş yaptım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bakın aramızda kimler var? Bizim ARIGİLLER ailesi ve ekibimizden Selen bizlerle beraber örümcek oyununu biliyorsunuz arkadaşlar. Bir kişi ısırılıp örümcek oluyor. Bakalım kim ısırılacak şimdi, çok heyecanlıyım.
Ben. Beni ısırma.
Şu pembeli kız kim ya? Şu pembeli kız kim?
Pembeli kız hangi kız? Senin yanındaki Ece.
Benim.
Ben, karşımızdaki de Selen.
Aa,
Ece'ye benzeyen.
Üstüm gitmiş.
bacon gibi olmuş.
Ay!
Bence Bilge olacak. Bilge olacak. Bilge olacak. Bilge olacak.
<laughs> Bilge ısırdı.
<laughs>
Ay.
Bilge örümcek oldun.
Abi Bilge örümcek oldu.
<laughs> Hazır mısın?
Bilge düşerse ne olacak? Ey!
<laughs> Bilge ilk defa oynuyor.
<chuckles>
Şu an şoka girdi. Allah'ım hemen voteleyelim.
<laughs>
Ne oldu bana diyor.
Oy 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 oy.
Bilge şimdi sen örümcek oldun, bizi yiyeceksin tamam mı?
Ha.
Hom nom nom diye. Tamam mı kızım?
Benim üstüm gitmiş ya.
<laughs> Allah hemen
Çıplak
Ha,
başlayalım.
dolanıyorum.
bir dakika.
Bir dakika bir dakika. Gelin buraya, gelin buraya diyor. Allah
<laughs> Burada
Yo baba İngiliz anahtarı
arkadaşlar şurada bir tane var. Onu
yeşil var.
var.
ben aldım. Yeşil anahtarı ben aldım.
Yeşil. Tamam. Ben kırmızıyı aldım.
Hemen şuraları karıştıran Bilge gelmeden. Oy burası açılmıyor. Burası niye açılmıyor ya? Heh, tıklamak gerekiyormuş.
Efe, Efe, Efe buraya gel.
Gelin mavi odaya gelin, anahtar bende.
Efe buraya gel. Çabuk Efe buraya gel.
Geldim geldim geldim.
Tuba gel buraya.
Neredesiniz? Heh.
Ah, Bilge geliyor.
Gel.
Allah! Bilge örümcek oldu geliyor.
Tuvalet şeyini al.
<laughs> Bilge sakın beni yeme kızım ne olur. <laughs> Gelin gelin gelin. Yukarı blue anahtarı buldunuz mu? Ay Bilge çok komik bir örümcek olmuş ya. Allah! <laughs>
<laughs>
Ya bir de eğleniyor kendi kendine. Ece?
Efendim?
Aa, burada pil var.
Ha, ne yaptın?
Anne ben...
Kırmışsın orayı. Heh.
Ay birisini öldürüyor Bilge.
Lan!
Allah Bilge yeme, yeme ablanı. Öldürme.
<laughs>
Ya öldüm ya.
<laughs> Efe'yi öldürdü. Vallahi Efe'yi öldürdü. Yusuf bak 4 kişi kaldık
Efendim.
Çok çabuk öldüm ya.
ha. Dikkatli olalım. Burada bir şey yok. Burayı
Nasıl o kadar
Gördüm gördüm.
almışsınız.
çabuk öldüm ya?
Ya bende bak kırmızı
Aa pil.
Aa!
Ne lazım?
bende kırmızı anahtar var.
Yeşil anahtarı buraya koydum. Bir saniye. Mavi anahtar lazım arkadaşlar.
Ama bir şey diyeceğim. Bizi yakalayınca kaçabiliyorduk. Ben niye kaçamadım?
<laughs> Ha, kırmızı anahtar.
Demek
Yusuf gel şu pili koyayım. Pil şuradaydı. Açtınız mı burayı? Yeşil anahtar. Ay yeşil
aa kimi yiyor?
Kusura bakma Selen'i yiyor Bilge anne.
anahtar yukarıda. Yusuf. Gel gel Selen'i bitirmiş.
Efendim.
Gel şurada yeşil anahtar var. Şunu al. Dış kapıyı bir açalım gel.
Ya bende kırmızı anahtar var. Bu kırmızı anahtarı bir şey yapacaktık. Ne yapacaktık?
Ana Selen de düş. Kız hepsini hapur hapur yedi. Ha, Ece getir yeşil anahtarı. Getir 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 kızım.
Gelin gelin gelin.
Dışarıya açalım hemen. Bilge'ye sakın yakalanma.
Dur size bir info vereyim.
Bilge haltır huttur yiyor.
Bilge üst katta. Bilge üst katta.
Üst katta mı? Gel kızım gel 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 gel.
<laughs>
Hemen aç şurayı.
Pil kimde? Ben pili bırakmıştım. Birisi pili almış.
Ben aldım ben aldım ben aldım. Heh, tamam sarı anahtarı alalım.
Sarıyı aldım.
Evet gel.
Nereye açıyorduk sarıyla?
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Sarı aşağıya açıyorduk. Kırmızı burayı neyle açıyoruz? Ana bomba lazım.
Bombayla. Baba gel gel baba gel. Beni takip et,
Tamam gelin.
Abi Bilgi geliyor, bilgi geliyor, bilgi geliyor.
kırmızıyı götüreyim sana.
Bilgi geliyor, çabuk kaç.
Nereden geliyor?
<laughs>
Aa! <laughs> Kaçalım valla. Efe ile Selen'i öldürdü, bizi öldürür ha.
Şurası.
Burası mı? Heh.
Hayır öbür taraf baba, öbür taraf.
Dur dur dur. Tamam. Sarıyı niye bıraktınız? Sarı lazım değil.
Anne sarıyı al sen, ben turuncuyu açayım.
Tamam ben mavi aldım, mavi aldım, mavi aldım.
Sarıyı alacağım ben, evet. Sarı önemli çünkü.
Mavi yukarı katın.
Evet mavi yukarı, hemen maviye gidelim. Koşun koşun. <laughs> Bilge bizi yemeden.
Mavi aşağıda, aşağıda mavi.
<laughs> Hayır burada mavi, gelin. Ben gördüm az önce. Bakın burada. Ece buraya gel. Heh. Tamam.
Tamam.
Aha bomba buradaymış.
Evet evet mavi burada.
Gidelim.
Bombayı aldım, bombayı aldım, bombayı aldım hadi.
Patlatalım hadi.
Aa, aa, Bilge aşağıda.
Koşun koşun. Nerede Bilge? Heh. Gel gel gideriz şuradan. <laughs> Ece koş.
Bilge beni yakalayamaz. Bilge beni
Geliyorum.
Bilge beni yakalayamaz.
yakalayamaz.
Hadi hadi Yusuf gel. Şurayı patlat da sarı burada kullanacağız yellow key. Sarı anahtarı. Ay anahtar aklıma gelmedi. Koşun koşun. Aç patlat burayı, patlat.
Çabuk çabuk.
Ece aman Bilge gelmeden çabuk olun. Heh.
Sarı bende değil ha.
Bende ben aldım. Burada ne? Ana!
Aa, İngiliz anahtarı gerekli.
İngiliz anahtarı. Of unutmuşuz bunu tamamen. <laughs> Ay.
Yukarıda bir yerdeydi İngiliz anahtarı. Gelin.
Koşun koşun. Bakın bakayım
Ben biliyorum.
Bilge.
Bilge nerede?
Ben biliyorum, yukarı katta.
Nerede? Yukarı katta mı Ece?
Allah! Geliyor, geliyor, geliyor.
Bilge mi var orada?
Allah! Yakalarsa yiyecek.
Bilge babanı mı yiyorsun? Allah! Kaç kişi kaldık?
Aa, buldum, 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 buldum.
Allah! Ay, beni yeme, beni yeme, beni yeme.
Gördüm, gördüm Ece aşağıda aşağıda.
Anahtarı buldum, anahtarı buldum. Koşun, koşun, koşun.
Tamam. Dışarı mı çıkalım? Ben şuradan gideyim de Bilge beni yakalamasın oradan ya.
Bilge'nin arkasındayım, görmüyor beni.
Allah'tan Bilge.
Aa, çabuk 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 çabuk. Orayı açtın mı Yusuf? Sarı anahtar bende.
Sarı, sarı, çabuk, çabuk, çabuk.
Geldim geldim getirdim.
Gıdı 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 gıdı.
Tamam. Niye açmıyor? Ay bire basmam lazım.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Aç artık.
Çabuk Bilge'yi fısfısladım.
Bu açmıyor burayı ya. Bu sarı bunun değil mi? Heh, üstüne
Evet.
Ya sarı.
tıklamam lazım. Alın.
Hadi moral moral, dışarısı açık moral.
Mor. Aldım aldım aldım. Aldım hadi gidelim.
Ben en son Bilge'yi gıdıkladığımı hatırlıyorum.
Hemen anahtarı elime alayım. Hop.
Çabuk anne.
Ay açtım açtım açtım. Niye açmıyor bu ya?
Anne aç üstün. Ha, bize pil lazım bir tane daha buraya koymak için.
Ana! Şurayı yapmadık. Ne yapmamışız? Nereye koyacaktık?
Aa buldum.
Nerede buldun?
<laughs> Aha, aha şimdi gittin Ece.
Ha orayı aç.
Ece gittin.
Tamam tamam ben açacağım. Kurtulacaksınız. Gelin.
<laughs> Ece.
Aa, Bilge bırak, Bilge git.
<laughs> Bakayım da Ece'yi nasıl öldür?
Bilge git.
Bakayım.
<laughs>
<laughs>
Bilge git.
Öldürdü.
Ece'yi yedi.
Kaç, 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 kaç.
<laughs> Yusuf koş. Bir ikimiz kurtulduk. Yoksa bu Bilge bizi de yiyecek.
<laughs>
<laughs> Güzeldi. Bilge.
Aferin.
Evet aşkım sen örümceksin.
Helal olsun.
Bilge.
Bilge Efe'yi yedi, Ece'yi yedi, Selen'i yedi.
<laughs> Ece öldü. <laughs>
Vay be güzeldi. Harika hadi bakalım sırada kim var örümcek olacak?
Hadi oyna diyor muyuz?
Evet oyna. Play diyeyim bakalım. Bir tur daha oynayalım. Bakalım bakalım.
Tamam.
Kim örümcek olmak istiyor? <laughs>
Bilge ben az
Bilge mi diyor, ben mi
Bilge
önce oldun.
olmak istiyorum?
doymadı örümcek olmaya. Ben ben diyor bağırıyor. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Şey, ona şey öğretmemiz lazım. Yere tuzak kurmayı yaptırmamız lazım.
Aa evet.
Bir şey diyeceğim. Bilge çok güzel oynadı. Hiç kimseyi bırakmadı. Hiç kimseye acımadı. Ben de acımayacağım.
Hadi şimdi ben. Şimdi ben.
Allah. Efe ya bana acıyın.
Ben de acımam ha, haberiniz olsun yani.
Şimdi ben olursam görürüm günümü. <laughs> Ay, çok
Örümcek
Yok.
heyecanlı.
git. Örümceklerden nefret ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Örümcek ben olacağım şimdi, bakın iyi izleyin.
Bakalım.
İşte gel. Bak geliyor, bak geliyor, geliyor.
Selen değil.
Ece Bilge değil.
Bilge değil. Efe değil.
Ben. Evet benim arkadaşlar.
Evet, yandınız.
Hayır, hayır.
Ece'ye gitti.
Yes.
<laughs> Örümcek Ece.
İyi ki ben örümcekleri sevmiyorum dedim ya.
Ece örümcek oldu Bilge. Ay Allah'ım.
Allah.
Ah, voteleyelim hemen şunu. Evet, örümcek olunca ablandan kaç, tamam mı?
Aa, çok güzel bir örümcek oldum.
Yusuf çok hızlı bir run yapalım, tamam mı? Ece bizi yiyebilir yoksa.
Tamam.
Ana bu üst kat nereye gidiyor ya?
Allah'ım ya, burada anahtar vardı.
Nereden? Ön kapıdan geldik bu sefer.
Burada anahtarlar yok. Hiçbir şey bulamadım.
Merdiven, merdiven, merdiveni bulmamız lazım.
Ah.
İngiliz anahtarını aldım.
Kırmızı buldum. Kırmızı
Çıkış anahtarını buldum.
Ya ilk merdiveni bulmamız lazım.
anahtar buldum.
Çekici bulmamız lazım. Selen oradan çekici bul.
Gel Efe.
Hı.
Şu kapıları da açın. Heh.
Tamam, maviyi aldım.
Tamam, mavi al.
Bakayım burada bir şey yok.
Aha geliyor. Aha geliyor.
Kırmızı anahtar burada. Buraya.
Onu bıraktım ben, gel. Mavi aldık ondan. Kırmızıyla maviyi aldım.
Tamam. Allah geldi mi Bilge? Aman Ece. <laughs> Bilge'ye alıştım.
Allah!
<laughs>
Lan! Lan! Lan!
<laughs>
Aa, babamın canı kalmadı.
Lan! Aa, kaçtım.
Çok az kaldı. Yusuf maviyi ne yaptın?
Oha.
Ana!
Ben de mavi de. Bu bana ne yaptı böyle ya?
Bura nasıl açılıyor? Ha, levye diyor.
Gel gel. Mavi burada. Mavi kapı burada. Kapıyı açman lazım. Koş.
Bir dakika. Ece orada yukarıda dur. Selen elindekini bırakma, dikkat et.
Aha vallahi orada.
Selim dikkat et.
Tamam ben buradayım.
Bir dakika, burada nasıl çıkacağım yukarıya?
Gel gel şuradan merdivenden çıkalım.
Ece'ye bak. Ece'ye bak nasıl ağ bırakıyor.
Orası neresi Efe? Heh. Ay! Az daha yakalanıyordum.
Lan beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı.
Seni nasıl yakaladı ya? Nasıl yakalandın? Öldün mü?
Ay, öldüm ya.
<laughs> Güzel öldün ha. Ay Allah'ım.
Selen gel buraya Selen.
Allah'ım ya.
Acımak yok.
Gelin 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 arkadaşlar gelin.
Şimdi babanın bıraktığı mavi anahtarı nereden bulacağız? Mavi anahtar nerede? Hah, buradaymış.
Bilmiyorum.
Tamam. Ben aldım mavi anahtarı.
Buldunuz mu?
Allah Ece'ye yakalanmadan gidebilir.
Gelin gelin gelin.
Aa, hayır hayır hayır, ne olur beni öldürme. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur, ne olur beni öldürme.
<laughs>
<laughs> Hayır. Hayır yakalandım. Allah. Aa,
Ya anne seni bırakıyorum, sen bana geliyorsun ya.
ya ciğerimi söktün Ece ya. Vallahi ya. Of ya.
Hop arkadaşlar gelin. <laughs>
Her yere de şey koymuş.
Selen.
Her yere de şey koymuş. Nereden gideceğim ben ya? Of.
Bilge nerede Bilge?
Bilge düştü düştü. Babası şimdi tekrar geliyor. Aha.
Selen. Gel.
<laughs> Allah.
Ya bura nereye açıyor he?
Ya yukarı kata gidemiyorum ki.
Selen'de de can bırakmadım.
Yukarı kata gidemiyorum. Selen gel beraber gidelim gel.
Levye nerede? Bir şey diyeceğim, levyeyi gören var mı? Allah Ece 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 sal beni.
Levye levye. <laughs> Ya hiç ya Ece of ya her yere şey koymuşsun.
<chuckles>
Hiçbir yerden gidemiyoruz. Nasıl bir çocuk bu ya?
Öldün mü?
Rahmetli oldum ben baksana. Of.
Ece hızlı koşmaya bassana.
Heh.
Hızlı koşma yok ki.
Gel hele gel gel.
Ay bakayım Ece nasıl öldürecek Efe'yim.
Gel hele gel gel. Gel. <laughs>
<laughs> Aha yakalandın.
Ha, Ece ye, Ece ye onu.
Aha.
Ece ye onu.
Ya nasıl
<laughs>
<laughs> Vallahi Ece çok fena.
ya?
Hepimizi yedi bitirdi ya.
Tuba gördün değil mi Ece'nin yiyişini Efe'yi?
Görmez miyim? Görmez miyim?
Kapıyı üstüme kapat.
İzliyorum. Kutur acımadan yiyorsunuz.
Çat.
Çattır çattır.
Bakalım örümcek kim olacak?
Kim olacak? Ben örümcek olmak istemiyorum. Ben masum insan gidip şeyleri yapmak istiyorum.
Bakalım Bilge de diyor. Bakalım ben mi olacağım? Abim mi olacak? Bakalım kim olacak diyor. Bakalım kim olacak?
Hadi ben olayım ben.
Evet.
Bence Selen olacak gibi hissediyorum.
Milyonlar tek yürek, akıllarda tek bir soru sayın seyirciler. Acaba bu seferki örümcek kim olacak? Bakıyoruz.
Benden başladı, ben değilim. Aha, Selen'e
Evet geliyor.
Allah!
gitmedi Selen.
Benim. Aha yandınız.
Aha Allah be! Yandık arkadaşlar.
<laughs>
Kostok örümcek olduysa yandık ya. Şşt, çocuklar.
Anne babam oyun oynamayı bilmiyor, boş ver.
Selen.
Ya he.
Selen, Ece, Efe. Çok hızlı olmalıyız. Hemen maviyi alıp yukarıdaki şeyi merdiveni koyup tamam mı?
Okey.
Koşun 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 çabuk Efe.
Yakaladım yerim ona göre. İşte geliyor.
Hadi oğlum başarırız hadi. Kırmızı alın, maviyi bulmamız lazım aslında.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Kapıları açın bir şey olmaz. Aha şey buldum. Oh be gelin gelin. Şu şeyi buldum çabuk çabuk Efe gel. Mavi anahtarı falan buldun mu oğlum?
İşte geliyor. Özel harekat. 7 saniye arkadaşlar.
Mavi bende.
5 saniye arkadaşlar. Evet. 3, 2, 1 ve vaziyet alın.
Gel gel burada sarı anahtar var. Şey de burada. Bu da burada tamam.
Burası karışacak. Gel.
Levye ile ne yapıyorduk? Nereye açıyorduk? Aa, hayır!
<laughs>
Hayır! Hayır ya burada niye gidişat yok? Burada gidişat olması lazımdı. Ya hayır ya. <laughs> Çekil şuradan.
Hadi hadi. Hadi sana izin verdim. Bu seferlik izin veriyorum hadi.
Ay teşekkür ederim. Aç lan kapıyı.
<laughs>
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ece babam bana acıdı ha.
Lan oğlum.
Yanlış taraftaymışım
Gel buraya gel.
Anne bombayı patlattım.
arkadaşlar. Levyeyi burada kullandım. Tamam. Bombayı
<laughs>
Gel bir de yukarıda fıs fıs almak için kullanacağız
patlattın mı? Süpersin.
Vırrık vırrık.
onu.
Tamam.
Vırrık vırrık.
Kırmızı anahtar lazım mı bir? Aa levye. Bir dakika levye kalsın o zaman bende. Yukarıda bir yeri açıyorduk. Aha. Aha. Kapıları açık bırakın. Birden karşımıza çıkmasın bu psikopat ya.
Hayır baba, baba bırak, baba bırak, baba lütfen bırak.
<laughs> Allah.
Ben seni bıraktım baba. Baba ben seni bıraktım.
Hayır hayır baba.
Allah olamaz.
Hadi bir kere, hadi bir kerelik bırakıyorum hadi.
Gel gel Selen. Hadi bir kere acıdı sana.
Hadi.
Kızım o şeyi getiriyorum.
Hadi sen.
Ya beni niye bırakmadın?
Ana Bilge'yi yakaladı babam. Şu kaçayım. Gelin gelin gel.
Baba niye beni bırakmadın?
<laughs> Baba bırak beni diyor.
Anne sen turuncuyla açmadın mı babama fıs fıs sıktığımız yeri ya?
Hayır orayı levyeyle açtım. Turuncu anahtar lazım. Aşağıdan anahtarı getirin. Benim elimde levye vardı.
Selende o, Selende.
Ay geri geldi bu. <laughs> Selen yukarı çık. Orayı açtım Selen. Turuncuyla götür orayı aç. Ece hangi anahtar sende? Sarı mı?
Sarı.
Tamam git. Aa, şey lazım değil mi?
Şey lazım evet.
<laughs> Hadi gel gel Selen.
O burada burada yerini biliyorum.
<laughs> Selen gel gel. Allah. Allah.
Yukarı katta gel Ece. Yukarı kattan onu alalım. İngiliz anahtarı değil mi?
Hadi. Hadi Selen sen de bir kere bıraktım bak ona göre. Bir daha affetmem.
Ya.
Buradaydı. İngiliz anahtarını kim aldı? Buradaydı İngiliz anahtarı.
Selen aç orayı.
Ece mi aldı? Bilge sende mi? Gel gel gel.
Selamünaleyküm.
Heh, gel kızım buraya gel. Beni takip et.
Selen sıkma.
Aa!
Selamünaleyküm.
Gel Bilge gel.
Selen
Aa!
Aha.
Aa, gıdı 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 gıdı.
Bilge. Oh canıma değsin. Bilge yanıma gel gel. Bilge'deymiş Ece. Gel Bilge aşağı gel. Çabuk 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 Bilge gel. Takip et bizi. Koş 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 koş. Bak burada lazım. Çabuk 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 gel kızım.
4 saniye.
Yerini söylemeyin.
Çabuk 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 gel.
Şu an şeye girdiler, alta girdiler, altta.
Bilge şuraya şuraya koy. Şuraya koy Bilge. Tıkla buraya. Buraya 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 bak buraya.
Altta hani bir tane dışarıda bu bir şey var ya bir şey.
Heh. Tamam.
İşte
Aha buradan pil çıktı.
Bataryayı al Selen.
sarı yeri açtılar şu anda.
Ben aldım ben aldım. O tarafı açtık mı? Ya söylemesene Efe.
Vaziyet alın, buralar karışacak.
Tamam bir dakika pili koyuyorum. Hop. Ece çabuk çabuk çabuk. Şunu. Hadi aç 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 kapıyı aç kapıyı aç.
Açtım. Kaçın.
Aa!
Kaçtım.
Kaçtım.
Allah! Yakalayamadım.
<laughs> Kaçtım. <laughs> Bilge kaç kızım. Baba bırak beni diyor. <laughs>
Ah be! Ah be!
Kaçtım. Ama
Ah be.
Be.
şimdilik.
Yaptım ben diyor. Bilge de çok sevindi. <laughs>
Baba bırak beni mi diyor orada?
Ah be.
Vallahi baba bırak beni diyor. Play'e basın hemen bakalım kim kaldı örümcek olmayan, ben ne?
<laughs>
Selen mi kaldı?
Evet sen Selen bir de abim.
Yalnız ben size bak bir şey söyleyeceğim.
He, 3 kişi oldu değil mi? Heh. Evet.
Oyunun başında sen ölmüştün Tuba.
Ya evet ya ben yanlış tarafa gitmişim. Evet bana acıdığın için <laughs> kurtuldum.
Ya.
İyi oldu vallahi bana acıdığın. Ama herkese bir hak verdin de Efe'ye vermedin.
Bundan sonra aç.
Efe'ye direkt hamlattın.
Efe, Efe, hayır Efe benimle dalga geçiyordu orada.
<laughs> He.
Uyanık, üçkağıtçı.
Ben ne alakası var? Ben senden kaçıyordum ya.
<laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayır. Benimle dalga geçiyor. Benim koymuş olduğum ağımın üstüne atlıyor. Acır mıyım o zaman?
Aha. Aha.
Evet sayın seyirciler, tekrardan söylüyorum.
Aha.
Milyonlar tek yürek, akıllarda tek bir soru var.
Ecoş'umun karakterine bak.
Acaba bu seferki örümcek kim olacak?
Sen değilsin.
Bence ben değilim. Efe, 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 Efe.
Efe'ye gidecek.
Evet Efe. Efe. Evet Efe.
Bana geldi. <laughs> Ben örümcek oldum arkadaşlar.
Hayda.
Annem
Hayda.
<laughs> Bilge seni nom nom yapacağım.
oldu. Vaziyet alın, buralar karışacak.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Hadi, hadi koşun, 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 koş, koş, koş.
Hadi bakalım. Kaç saniye bekliyordum burada?
What what what? 10 saniye.
15 saniye mi 20 saniye mi ne?
Arkadaşlar şu tipime bakar mısınız?
Ben neredeyim?
Çok korkunç bir örümcek oldum. Benden korkacaklar.
Ben bir şey diyeceğim.
Ay. 8 tane şey hakkım varmış.
Ben bir tane bana bug oldu.
<coughs> Kaç saniye sonra gireceğim ben?
Bana bug oldu. Bana bug oldu. Ben bir tane depodayım.
Ha, 14 saniye kalmış arkadaşlar. Bak mı oldu sana?
Evet, bana bug oldu. Ben bir tane depodayım. Çıkamıyorum buradan.
<laughs> Vallahi şimdiden bir kişiyi eledim. Çok şanslıyım. Son 3 saniye hazır olun.
Ama nasıl ya Efe? Ah be Efe.
Aha Efe düştü diyor. <laughs>
Hayır hayır, düşmedim düşmedim. Ben reset çektim. Çünkü kurtulmanın imkanı yoktu. Oradan çok uzundu.
Evet işte o yüzden düştüm dedin. Yani senden kurtulmuş oldum. Aha. Aha Selen.
Baba mavi.
Aha. Tamam seni.
Anne o ne?
<laughs> Zombi örümcek. Kaçmayın. Ya bu örümcek ne kadar yavaş ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Turuncu anahtar var bende. Hadi ne yapıyoruz?
Turuncu anahtarı bıraksana, ona gerek kalmadı.
Bilge kaç. Aa! <laughs>
Kardeşimi hiç kimse öldüremez.
Ya beni fıslattılar ya. Ters döndü.
Ya. <laughs> Ya çık üstümden. <laughs> Aa, gıdıklanıyorum, yapmayın.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Bilge kaç kaç yerim seni. Bak 10 saniye kaldı. Nomlatırım seni ha. Arkadaşlar.
Arkadaşlar mavi anahtar lazım.
Heh. Ah, inşallah bulamazlar. İnşallah bulamazlar.
Mavi anahtar kırmızıyı açınca oluyor.
2 saniye ve başladı.
Kırmızı da Selen'deydi galiba.
Bu şeyi nasıl koyuyorduk ya şunu? Heh, tamam.
C. Hadi Selen neredesin?
Kırmızı Selen'de.
<laughs> Ama sürekli ayağımın altına geliyor.
Anne Bilge'yi bırak, Bilge, Bilge'yi bırak anne Bilge'yi.
Aa!
<laughs>
<laughs> Yedim seni Bilge. Nom nom nom.
Selen koş kırmızıyı aç Selen.
Selen koş, kırmızı aç, koş koş koş.
Oraya A koy. Anne oraya A koy. A koy.
Bak
Ben çok
Heh, tamam oğlum,
burada burada burada
aptalım.
hemen koyuyorum.
Selen çabuk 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 çabuk, burası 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 burası. Selen bu tarafta.
Nereye gitti bunlar ya? Nereye açıyorlar Efe, söyle bana.
Dur mavi ben aç.
Aha.
Oradalar.
Aa!
Aha.
Anne bırak bak ben sana acıdım.
Aha dur, Selen'i kovalayacağım.
<laughs>
Aha. Kaçma.
<laughs>
Gel buraya. Dur dur, şuralara ağ koyayım da.
Ya baba suratıma niye kapatıyorsun?
Selen yakalandı.
Şuraya bir tane koyayım.
Mavi mavi yukarı açmaya gidiyorum.
Şuraya bir tane koyayım.
Maviye gelin çabuk çabuk çabuk.
Gel buraya.
Ulan. Geliyor, aşağı in aşağı in aşağı inin.
<laughs> Allah. Bittik.
Ha gelin bu tarafa.
Baba ben bıraktım ben elimdeki şeyi.
<laughs> İnşallah
Hayır
Kusura bakma baba.
yetişirim.
hayır beni yedirmeyin, beni yedirmeyin. Mavi anahtar bende.
İnşallah yetişirim. İnşallah yetişirim. İnşallah yetişirim.
Yetişemedi.
Anne sıkıştırdın sıkıştırdın onları. Ya anne.
Ben gittim.
Allah be!
Gidi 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 gidi
<laughs>
Ben
gidi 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 gidi
Ya.
şey aldım.
gidi.
Ben boru anahtarını aldım.
Ya of ya.
Selen yeşil al, koş yeşil al, yeşil al.
20 saniyede bunlar her şeyi yaparlar ya.
Ben boru anahtarını aldım.
Hayır ya.
Selen yeşil al.
Selen koş, yeşil al Selen.
Niye illa babama gidiyorsun? Niye illa babama gidiyorsun ya? Ece'yi yakalayıp öldürsene.
Babana gitmedim, ben Ece'ye gittim. Allah'ım yarabbim, bu çocuk da beni dövecek.
Abi bana gitti zaten, elinde fıs şeyle annemi yaptım.
Nereye gitti bunlar ya?
Ya sana gitti, anneme doğru ilerledi.
Neredeler Efe? Nereye kaçtılar? Bahçedeler mi?
Ne bileyim.
Baba orayı açamazsın, aşağıya açabilirsin. Bomba lazım oraya da.
Sarı ver sarı ver sarı ver burada.
Evet. Bahçedeler.
Hı. Heh. Fıs fısları bitmiştir inşallah.
Hayır, bir tane daha var. Uzak dur benden, sıkarım anne.
Bak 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 bak, şey taktiğini kullanıyor.
<laughs>
Hilal taktiğini kullanıyor.
Orada onu
İnşallah seni yerim. Orası değildi orası değildi, gel. Vallahi kullanıyor.
Bir taktik biliyorum onu oradan öldürmeyi ama söylemeyeceğim.
Kız söyle de öldüreyim. Kız söyle söyle, gel gel şu babanı katır kutur.
Babam oraya saklanırsa oraya A koyup öldür.
Aa, ağım bitti ya.
Aa!
Bütün ağları kullandım. Bir tanesine siz yapışın da.
Hadi bende şey var. Bu 13-14 anahtarı nereye kullanacağım?
O 13 anahtarını işte şeye kullanacaksın.
<laughs> Ben biliyorum yani. Dur arkadaşlar. Şşş.
Bombayı patlattıktan sonra ama merdiven yok işte.
Ya merdiven o şeyin içerisinde. Gelin bu tarafa.
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz Ece?
Çabuk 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 çabuk. Merdiven burada arkadaşlar.
Dur bekliyorum.
Tamam geldik.
Şşş.
Tamam ben merdiveni aldım. Çakan atan oraya. Aa, gel çakan atanı al. Çabuk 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 çabuk.
Allah be, keşke orada bekleseydim.
Geliyorum.
Tamam ben merdivende yukarı gidiyorum hadi. Siz gelin. Bu.
Anneme bak.
Şimdi yakalayacağım onları. Yukarıdaki ağlarıma yakalanacaklar. <laughs> Gelin bakalım. Allah, bu örümcek çok yavaş ya. 40 saatte gidemiyor ya.
Heh.
Baba koy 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 bombayı al şimdi.
Arkadaş.
Ha.
Tamam. Bombayı aldım arkadaşlar.
Tamam.
Hani yukarı geliyor bu.
Aa!
Tamam. Ben bombaya gidiyorum. Bombayı patlatmaya gidiyorum. Gelin çabuk, gelin çabuk, gelin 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 gelin.
Tamam.
Nereden gidiyor bunlar ya?
Bahçede bahçede anne bahçedeler.
Nasıl gittiler oradan oraya?
Gel. Ya biz buraya yeni gelmedik aslanım. Patlıyor arkadaşlar.
Tamam baba yem ol ona.
Atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı. Allah geliyor.
Aa!
İngiliz anahtarı bende değil.
Ya kimde?
Ya beni foslatıp duruyor ya.
Annemi gıdıklayayım da öyle alayım.
Of ya, nereden buluyor bu foslatmayı? Kaç tane var o foslatmadan ya?
Süresi 1
Dur ben
Allah'ım ya Rabbim ya.
dakika.
Of.
<laughs>
Ne güzel yiyecektim sizi. Neyse kapının önünde <laughs> bekledim onları en iyisi. Kapının önünde yerim.
Kapıda kal anne.
Ne?
Kapının önünde kal anne.
Bunu al, bunu al, bunu al.
Kapının önünde kal.
Tamam.
Kış kapısında kal.
Öyle yapacağım.
Gelin beni takip edin, beni takip edin, beni takip edin.
Ha, ışığı da açtılar. Ha, ha, gelin bakalım ha.
Kafası karışsın. He, kafası
Ha.
Anne şu an başka yerden çıkıyorlar ama sen orada yine de bekle.
karışsın. Hain Kostok. Niye yerimizi söylüyorsun?
Hayır. <laughs> Zaten ben burada kapının önünde bekliyorum ama foslatmaları.
Levye nerede? Levye nerede? Levye olmazsa açamayız.
Oho!
Ama bulun işte levyeyi hadi.
<laughs> Şu bir tanesini yakalasam şöyle nam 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 diye. Heh. Heh, gel bakalım Ece Hanım gel.
Selen nerede olabilir acaba levye? Aşağıda mıydı acaba?
Gel gel gel. Heh.
Aşağıda. Bir dakika.
<laughs>
Bakın bakın ne olsa buraya gelecekler. Şurada şey var. Şurada.
Levye yok burada. Aa, burada bir tane şey var.
Bu sefer taktik yapacağım. Şurada bekleyeyim.
Ha yok.
O levyeyi bulamadınız.
İnşallah süresinde bulamazlar.
Bana bak, bana bak. Nereden bakıyorum? <laughs> Tuba. <laughs> Ece koşsana, levye nerede?
Gördüm gördüm, şuradan bakıyorsun.
Koş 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 baba.
Dur içeri bakayım bakalım burada mı levye? Burada levye yok.
Heh, orada yok.
Hadi.
İnşallah süreniz biter de ölersiniz.
Hop.
Ya çıksana şuradan.
Gel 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 bil bil bil.
Ya foslattı beni yine ya.
Aa, atlayan babam.
Yazmışlar foslatmayı.
Babamda nasıl oluyor? Ece almadı mı onu?
Ben bıraktım.
<laughs>
Af ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Selen sende mi?
Şuraya bakalım, şuraya. Gelin bu tarafa.
Hayır, 5 saniye kaldı, çabuk ol.
Aha yakalandım.
<chuckles> Burada da yok.
Bak oraya Ece sen.
Burada da yok.
Ben de şuraya bakayım.
Yok. Selen sende mi?
Heh, Selen yakalandı. Heh, şimdi görürsün sen Selen.
Ya ay olamaz. Olamaz.
Selen'deydi ya kesin.
Selen'de mor anahtar var. <laughs> Aha, nyamnyamladım.
Aha.
Çok güzel oldu bu. Son 2 dakika kaldı arkadaşlar. Zombi örümcek iş
<chuckles>
Ama bir şey söyleyeceğim.
başında.
Sanki bug mı oldu bu? Acaba Efe'de mi gitti o? Levye yok.
Yo, bende
Efe hiç levyeyi almadı ki.
Hayır hayır.
hiçbir şey yoktu.
Hani yok yani. Bütün odalara bakıyoruz. Alt, üst, sağ, sol, yukarı, aşağı.
Ya levye olmadan o zaman siz fıskırtmayı nasıl aldınız?
<laughs> Aa evet.
Evet, levyeyi Selen almıştı. Sonra Selen bir yerde bıraktı onu kesin.
<laughs> Aç kapıyı, aç aç aç. Hop şuradan gelecek şimdi kesin. Arkadaşlar 2 dakikaları kaldı ve bulamıyorlar.
Diğer oda, diğer oda, diğer odaya.
Örümcek kazanacak.
Ece diğer odaya bak.
<laughs>
Diğer oda Ece, diğer oda. Heh.
Nereye koydular acaba?
Ha bak orada, orada.
Koydu.
Ece
Orada.
Koydu yerleri de unuttular.
burada Ece.
Ya hayır ya.
Orada bak.
Foslatacaklar, olmaz ya.
<chuckles>
Ya bunu geri niye vermiyor bu şeyleri ya,
Ama değildi.
Aldı mı levyeyi?
ağları?
Nerede ki?
Efe söyleme yerini, sus. Efe söyleme.
Baba nerede?
<laughs>
Hayır hayır, ben harbiden bilmiyorum zaten.
Ha oh ba.
Hain Kostok.
Baba nerede?
Aha.
Ya bilmiyorum ki. Göre bulamıyoruz.
Şu kapıları açayım da.
Baksana gerçekten bulamıyoruz.
<laughs>
Ya hayır Efe nerede olduğunu söyle, almayacağız tamam.
Ay, Allah çarpsın bilmiyorum. <chuckles> Ne öldünüz işte, gidin ölün.
Ece gel Ece gel.
<chuckles>
Ben kazandım.
Ece çabuk gel.
Ben kazandım. Levyeyi bulamıyorlar, ben kazandım. Oh canıma değsin.
Ama yok levye yok, levye yok. Bütün yerlere bakıyoruz, levye yok.
Ya kaybettiniz levyeyi, bulamıyorsunuz işte. Ya 3, 2, 1.
<chuckles>
Hadi candan artık ha. Şu fısfıslarınız olmasaydı ben size gösterirdim.
Bahçedeler anne. Anne bahçedeler.
Heh, gidiyorum oğlum, gidiyorum.
Ah abba.
Baba gel gel, burada mı? Yok, burada da yok.
<laughs>
<chuckles>
Bug oldu ya. Ama bug oldu.
Şeyin içindeler.
Peki o mor anahtarla
58 saniye kaldı.
Mor anahtar bende.
tam onu bırakma sakın.
Şurada durayım da. Şurada.
Ama durmak yok. Kovalayacaksın. Acaba arkada bir yerde mi bu?
Kovalıyorum zaten. Bakayım. Şuradan gitsem mi arkadaşlar? Nem nem nem. 40 saniyeniz kaldı zaten. Gelin de yiyeyim gel. Gel de yiyeyim gel.
Ya buldum. Baba tuvalette buldum.
Ya tuvalette nasıl olabilir ya?
Şey kapıya koş, kapıya kapıya kapıya. Çıkış kapısına koş koş koş.
Zaten kapıya gidiyorum oğlum.
Gel bili bil bil.
Anne
Ece aç kapıyı.
Aa!
Ece'yi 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 Ece'yi.
Bırak gideyim anne, bırak, o kadar uğraştım anne bırak.
<laughs>
Hayır hayır hayır.
Anne bırak anne ya, anne bırak. Küstüm anne, sen de bir daha konuşmayacağım.
Ay. Ay Allah'ım.
Kaçtım. Ece.
Ay.
Hı.
Onu oraya kim koymuş ya? Tuvalette normalde bir şey olmuyor ki.
<laughs> Bir baban kaçtı ya. Of, olamaz ya.
<laughs>
Anne ben seninle küstüm.
Güzeldi. Ya <laughs> küsme aşkım, küsme.
Küstüm.
<laughs> Aslında o sen önden gelmeyecektin. O babanı yiyecektim, o babanı da.
Ya ben de bunu yerim.
Tamam hadi merkeze gelin. Oyna butonuna basın tekrar. Orada
Baba,
Tamam.
vedalaşalım.
senin kazanman benim kazanmam.
Efe bas oğlum. Ana.
Helal olsun.
Geliyorum hemen. Bu ne ya?
Baban da bastım, basamadım. Son anda biri bastı ama kim olduğunu
Bastım
Ay ben basamadım.
bilemedim.
ben.
Heh, baban basmış. Hadi burada veda edelim, yoksa en son kim oynamıştı? Bilge veda etmek istemiyor.
Bak bir dakika.
Hayır diyor.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ben olursam veda etmeyelim. Ha
Selen niye
Tamam, bari
olmadım.
benimle iç içe girmiş?
sana da bir şans verelim.
Oho ben olmadım ki Bilge olacak ya da Ece.
Selen benimle iç içe girmiş.
Sen Efe.
Bir dakika, kim oldu?
<laughs>
Selen oldu.
Selen oldu.
<laughs> Selen oldu.
Selen oldu. O...
Selen son anda girdi ya.
Evet. Hadi o zaman bir kere daha hızlı. Hadi Bilge de yapsın.
Çok hızlı.
Evet.
Tamam
Ya bana ne oldu
Hadi.
hadi Bilge.
ya?
Bilge zaten ilk öldüğü için çok mutsuzdu.
Benim oyun.
Ece sen gene Efe gene mi takıldın?
Yo ben bu sefer o dönmeli yer var ya lobide.
He.
Örümcek geliyor. Orada dönüyorum şu anda.
Allah Allah.
Hareket ediyor muyum ben şu anda? Var mıyım oyunda?
Evet şu anda hareket ediyorsun. Gel Efe beni takip et gel.
Ekranı göremiyorum ama. Ekranda şu anda biz dönüyoruz.
Turuncu levyeyi buldunuz mu? Hemen levyeyi bulun. Levye çok işe yarıyor ya. Bir de şu kapıları kapatmayın.
Dur bir dakika. Reset yaptım. Olmuyor.
Heh.
Şey... Ya ama göremiyorum. Ne olacak ya?
<laughs> Ece levyeyi buldun mu?
Abi ne oluyor?
Bilge aç orayı aşkım.
Ölüyorum şu anda. Beni biri yiyor mu? Ölüyorum.
Evet seni Selen yiyor şu anda.
Gel. O değil.
Ya.
<laughs> O levye değil bebeğim. Ama onu bırakma, tamam mı?
Ya benim canım gidiyordu diyorum ne oluyor?
Ece levyeyi buldunuz mu?
Evet ben buldum levyeyi, koydum hatta.
Tamam, şeyi açtın mı şurayı?
Ece
Oho.
Heh.
kapıyı açtın mı Ece?
Yusuf. Heh.
Geliyor. Anam o nasıl bir örümcek ya?
Ya ben nasıl olamadım ya?
Ece Bilge yukarı kaç, Bilge yukarı kaç, Bilge yukarı kaç.
Tamam. Hadi fıslattım. <laughs> Koşun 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 koşun.
Bende levye vardı. Her yeri açtım. Yukarıda bomba var. Merdiveni de koydum.
Tamam. Alalım o zaman.
Bomba bende.
Yusuf gel, bombayı al Yusuf.
Biriniz bombayı alsın.
Yok bende yeşil anahtar var. Bende önemli bu iş.
O zaman fıslatmayı burada bırakıyorum, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam.
Gel Bilge.
Arkadaşlar ben de niye böyle oluyor anlamıyorum. <laughs>
Bunda nereye patlatıyorduk ya? Ha, şeyin kapısını patlatıyorduk değil mi? Yusuf ha, yeşil, aç yeşil kapıyı. Bom.
Tamam sarı anahtarı aldım. Sarı anahtar.
Selen geliyor, haberiniz olsun.
Sarı anahtar, oraya bir de şey lazım. Geliyor mu? Nereden geliyor?
13, 13, 14 anahtar kimde?
Bilge de Bilge de Bilge getir onu. Bilge.
Bilge koş kızım koş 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 koş.
Bir geliyor.
Yakalanacağım Bilge.
Bilge'yi bırakın da çocuğum oynasın ya.
Bakayım. Heh. Bilge.
Bilge mavi anahtarla moru açmaya çalışıyor.
Gel buraya Bilge, buraya gel, buraya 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 buraya.
Bilge'de mavi anahtar var Yusuf. Mavi anahtar. Bırakmış onu. Allah şimdi yiyecek orada sizi.
Aç orayı, aç.
Ece gel.
Aç orayı, aç. Geldi <laughs> geldi geldi. Aa, kaçtım vallahi kaçtım. <laughs>
Nasıl kaçtın ya? Bilge anahtarı mavi anahtarı alıp şeyi bırakmış galiba. Allah buraya şey koymuş. Yukarı kata nasıl çıkacağız? Heh.
Selen'i baga soktum.
Dünyanın aşağısına düştü.
Selen'i baga soktum. Dünyanın aşağısına düştü.
Bakayım ben de bakacağım. Ben de bakacağım. Dur nasıl yaptınız onu?
Oho.
Nerede?
Anne Selen aşağıdaydı. Beni yiyordu. Son anda bıraktı. Ben de <laughs> sıktım, dünyanın aşağısına düştü.
Arkadaşlar Selen şu an dünyanın aşağısında parçalara ayrıldı.
Rahmetli mi oldu?
Bence res,
O zaman gelin burada veda edelim hadi. Gelin bakalım yanıma. Yusuf neredesin?
Geliyorum.
Bahçeye gel. Bilge sen de gel.
Anne şöyle oldu.
<laughs>
Selen örümcek <laughs> olmuş yürüyordu. Beni de öldürüyordu. Canım kalmamıştı. Son iki sıra vardı. Ben de Selen'e sıktım. Sonra dünyanın aşağısına gitti.
Ay, süper yapmışsın. Arkadaşlar bakın bu iyi bir taktik. Ece'nin taktiğini yapıp yani böyle dünyanın aşağısına gönderebilirsiniz arkadaşlarınızı. Kurtulmuş olursunuz örümceklerden.
<laughs>
Evet arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.